2021'de yine aynı şekilde toz toprak içinde olduğumuz halde bir ara getirip asfalt attılar.
Hiç altyapı yoktu. 60 yıllık bir sıkıntı vardı burada. Sağ olsunuz başkanımız bizi dinledi. Yerinde sorunları gördü. Mahallede asfalt atılmayan, alt yapı yapılmayan, kanal ve üst su değişmeyen yer kalmadı.
Olduğumuz halde bir ara getirip asfalt attılar. Hadi biz kurtulduk dedik. 9 aydan bu yana aynı şekil Buca Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan dolayı toz toprak içerisinde bütün kanalların, yolların tekrar kazılması. Buradaki insanların penceresini açamıyor. Yemeğini yapamıyor. Beyaz eşyalar yani gerçekten toz toprakta arıza yaptı. En ufak bir rüzgarda toz toprak içerisinde 6 aydan beri bu yollarımız aynı şekilde devam ediyor. Hiç kimse zaten muhatap dahi bulamıyoruz. Hatta geçenlerde İZSU Genel Müdürü'nde burada çalışma yapan arkadaşlar birebir konuştuk. Bizim yapacağımız bir şey yok. Önce firmalara vermiştik. Firmalar bırakıp gittiği için İZSU kendimiz yapıyoruz dedi. O da günde 1 metre. Arabaların alt takımları zaten komple gitti. Yollar toz toprak. Kendiniz de görüyorsunuz zaten. Anlatacak hiçbir şey yok. Görünen köy kılavuz istemez diye bir laf var ya. Şu anda aynen böyle.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.